Protestan kiliselerinde liderlik modelleri, otoriteyi parçalamak, topluluğu güçlendirmek. Protestanlık yalnızca Katolikliğe teolojik bir başkaldırı değil, aynı zamanda kurumsal otoritenin yeniden dağıtıldığı radikal bir dönüşümdür. Reform hareketi ile birlikte yalnızca Papa'nın doktriner gücü değil, aynı zamanda ruhban sınıfın bütün yapısı da yerinden edilmiştir. Bu yüzden Protestanlıkta, kilise liderliği, tek ve yekpare bir sistem değil, mezhepten mezhebe, hatta cemaatten cemaate büyük değişkenlik gösteren bir yapılanmadır. Burada Protestan dünyasında en yaygın liderlik sistemlerini, tarihsel kökenleri ve bugünkü işleyişleriyle birlikte inceleyeceğiz. Üç temel model öne çıkar: episkopal, piskoposluk temelli, presbiteryen, ihtiyar meclisi temelli, cemaatçi, congregational liderlik. Bunlara ek olarak, modern protestan akımlar içinde yükselen karizmatik liderlik, pastörlük kültü ve megakilise olgusu da özel bir incelemeyi hak eder. I. Episkopal model, geleneğe yakın bir yapı. Temsilcileri: Anglikan Kilisesi, Metodist kiliselerin bir kısmı, bazı Lüteriyen gruplar. Yapısı: Episkopal sistemde liderlik piskoposluk hiyerarşisi üzerinden işler. Bu yapı, Katolik modeline en yakın olanıdır. Her piskopos belirli bir coğrafi bölgedeki kiliselerden sorumludur. Piskoposlar arasında da kıdem farkı olabilir, örneğin Anglikan Kilisesi'nde Canterbury Başpiskoposu manevi anlamda tüm Anglikan topluluğun başıdır. Piskopos, ruhani ve idari liderdir. Pastörleri görevlendirir ve denetler. Rektör, pastör, yerel cemaatlerin günlük liderliğini yürütür. Sinod, kilise meclisi, zaman zaman toplanarak genel yönelimleri belirler. Özellikleri: Tarihselliğe vurgu yapar. Liturjik düzeni önemser. Merkezi otorite korunur ama Papa gibi evrensel bir lider yoktur. I I. Presbiteryen model, kolektif akıl ve denetim. Temsilcileri: Kalvinist gelenek, özellikle İskoç Presbiteryenliği. Reformcu kiliseler. Yapısı: Presbiteryen sistemde karar alma ve yönetim süreci, İhtiyarlar Meclisi, Presbiteryen eliyle yürütülür. Burada kilise, bireysel bir ruhban otoritesinden çok kolektif liderlik ve hesap verebilirlik anlayışıyla yönetilir. İhtiyarlar, elders, hem ruhani hem idari işlerle ilgilenirler. Öğretici ihtiyar, teaching elder, genellikle pastördür, vaaz verir. Yönetsel ihtiyar, ruling elder, cemaati temsil eder, karar alma süreçlerine katılır. Presbiteryen meclis, belirli bir bölgedeki ihtiyarlar ve pastörlerden oluşur. Genel politikalara karar verir. Özellikleri: Ruhban sınıfı ile cemaat arasında denge kurulmuştur. Tüm üyeler teolojik olarak eşittir, ancak belirli görevlendirmeler mevcuttur. Liderlik seçimi ve görev süresi genellikle sınırlıdır. I.
I I. Cemaatçi, congregational, model, tabandan yükselen liderlik. Temsilcileri: Baptist kiliseler, bağımsız kiliseler, non-denominational, mezhepsiz topluluklar. Yapısı. Bu modelde kilise liderliği doğrudan cemaatin oylarıyla belirlenir. Her cemaat kendi iç işleyişinde özerktir. Merkezi bir otorite ya çok zayıftır ya da hiç yoktur. Her kilise, bağımsız bir organizasyon gibi işler. Pastör, genellikle cemaate vaaz verir ve ruhani liderlik yapar. Cemaat tarafından seçilir veya davet edilir. Diyakonlar, deacons, yardım hizmetlerini yürütür, pastöre destek olur. Topluluk oylamaları, her önemli karar, kilise üyelerinin oyuyla alınır, örneğin pastör seçimi, bütçe onayı, üye alımı. Özellikleri: Demokratik ve yerel katılım odaklıdır. Bağımsızlık esastır, farklı cemaatler aynı mezhepten olsa da birbirinden çok farklı olabilir. Toplumun yapısına kolay adapte olur, bu nedenle hızla yayılır. I V. Modern model, pastörlük kültü ve megakiliseler. Temsilcileri: Evangelik ve Pentekostal kiliseler. Karizmatik hareketler. Mega Church, on binden fazla üyesi olan kiliseler. Yapısı. Bu modelde kilise liderliği büyük ölçüde karizmatik lider figürünün etrafında inşa edilir. Pastör, yalnızca vaaz veren bir ruhani değil, aynı zamanda vizyoner, teşkilatçı ve medya figürüdür. Başpastör, senior pastor, tüm idari ve ruhani gücü elinde tutar. Yardımcı pastörler, eğitim, müzik, gençlik işleri gibi alt bölümleri yönetir. Yönetim kurulu, Board of Elders, genellikle pastör tarafından atanır veya şekillendirilir. Özellikleri: Lider figür genellikle merkezdedir, kişilik kültü gelişebilir. Sermaye, medya ve teknolojiye entegre olur. Kurumsal yapı dinamik, ancak hesap verebilirliği zayıf olabilir. Popüler kültüre hitap eden mesajlar sunar. Sonuç, liderliğin yeniden tanımlandığı bir dünya. Protestanlık, liderliği kutsal bir sınıfın ayrıcalığı olmaktan çıkararak cemaatin vicdanına devretmiştir. Bu hareketin ruhunda, her bireyin, kutsal ruhça yönlendirilmiş olduğu inancı yatar. Bu yüzden Protestan dünyasında tek tip bir liderlik modeli aramak boşunadır. Bazı mezhepler kolektif aklı esas alırken, bazıları bireysel karizmayı yüceltir. Kimisi yüzyıllık geleneklere bağlı kalırken, kimisi her pazar yeni bir yapı inşa eder. Bu liderlik çeşitliliği, Protestanlığın hem gücü hem de zaafıdır. Özerklik ruhu sayesinde yeni fikirlere ve kültürel değişimlere hızla adapte olabilirken, bu esneklik zaman zaman bölünmelere ve lider istismarına da yol açabilir. Sonuçta, Protestan kiliselerinde liderlik sadece görev dağılımı değil, inançla, kültürle ve bireysel vicdanla örülmüş karmaşık bir yapıdır. Her cemaat kendi liderlik modelini, kendi teolojik anlayışı ve toplumsal bağlamı içinde yeniden yaratır. Bu da Protestanlığın asla sabitlenemeyen, daima dönüşen bir inanç haritası olmasının en önemli nedenlerinden biridir.